Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Game Dev Life adında bir oyun oynayacağız. Yani bu oyunda bir oyun yapımcısının hayatını öğreneceğiz aslında. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Önceki bir videomda biz aslında oyuna çok ufak bir bakmıştık. Roblox'ta oyunları denediğimiz oyunlarda. Ama böyle cidden oyunun sadece başına baktık. Şimdi oyunu bayağı bir ilerletmeye çalışacağız. İlk videoda sanırsam sadece şuradaki abimizi aldık. Bu bize yardım ediyor oyun yaparken. Sonra ilk oyunumuzu çıkartmıştık. Şimdi abi devam edeceğiz. Şimdi öğreticiye devam ettiğimiz zaman bilgisayarımı tıklayıp bilgisayarımı upgrade etmemi söylüyor bana. Ama upgrade etmek için 600 paraya ihtiyacım varmış. Param yok. O zaman oyun yapacağız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şöyle hemen masamıza oturalım abi ve bir tane daha oyun yapalım. İlk oyunumuzu yapmıştık zaten biliyorsunuz. Şimdi burada hemen oyunumuz için şeyleri yapalım. İşte aksiyon oyunu olsun. Bunlar çok işe yarar mı bilmiyorum ama hızlı hızlı seçeceğim bunları. Adı da Pro Game olsun. <laughs> Ne bileyim, saçma sapan isim. <laughs> Ben bilgisayarlar için getirmek istiyorum ama bunları yapabilmek için abi sanırsam bazı şeyleri açmış olmamız lazım. O yüzden sadece şu an bunu yapabiliyoruz. Bu ne bilmiyorum ama. Fiyatını da birazcık pahalı mı yapsak ya? Hadi şöyle bir arttıralım fiyatını. 25 iyi, güzel abi. En pahalı yapabildiğim kadar yaptım. Burada tüm şeyler yazıyor. Grafiklerini falan hemen şöyle bir ayarlayalım abi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi artık böyle yavaş yavaş üstteki barı dolduruyoruz. Arkamızdaki eleman da çalışıyor bizim için sağ olsun. Bu arada serverda bir takipçim var ve senin hobi çok zor. Bir kısmı abartı <laughs> olmuş yazmış. Eyvallah kardeşim, oyun için de yani zor olması lazımdı zaten. Hazır hatta aklıma gelmişken söyleyeyim. Discord üzerinden oyuna yeni gelecek update'in infolarını, böyle spoilerlarını falan veriyorum azar azar. Ve bazı soruları da oradan soruyorum size. Oyunda şunu mu yapalım, bunu yapalım diye. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın ve oyunda oynamak isterseniz açıklamayı unutmazsam koyarım. Veya profilimde favorilerden de bakabiliyorsunuz yani kafanıza göre. Yeni update'in gelmesine daha var bu arada cidden, çünkü kaliteli bir şey yapmaya çalışıyorum. Bu arada kopyam gel, tipe bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Kolay gelsin de eyvallah kardeşim. <laughs> Ve şu an oyunu bitirdik. Perfect diyorlar abi. Güzel. %80 puan almışız. Oldukça iyi. Ve yapımcılarda 887 olarak puan almışız. İyi abi, güzel. Şimdi bunu satmaya götüreceğiz. Hemen şöyle arabaya binelim, gel Aras gidelim, araba dağıtacağız. <laughs> Kargolarımızı vermemiz lazım da. Oyunda şöyle bir mantık var. Şimdi biz oyunu yaptık ama bu oyunu gidip dağıtabilmemiz lazım. Dağıtmak için de mağazaya oyunumuzun kopyalarını vereceğiz. Buradan arabamızı çıkartıyoruz hemen abi. Şöyle bir garip bir arabamız var burada. Atlayabiliyor musun Aras? Gel bakayım. Üstüne bin, bir şey yap be. <laughs> Binersin herhalde. Hadi gidiyoruz ha. <laughs> Birazcık riskli ama sorun yok. Şimdi abi buradan direkt fabrikaya gideceğiz. Fabrikadan bizim oyunumuzu çoğaltacaklar. Çoğaltacaklar. <laughs> Oradan da abi marketlere satmaya götüreceğiz. Mantık bu. Aha da fabrikamıza geldik. Selamünaleyküm usta, bizim bir oyun vardı ya. Allah dur çarptık ha. Araba yok. <laughs> Araba nerede ya? Hemen şöyle bizim oyunumuzu alalım da araba burada kaldı abi. Bu nasıl olacak? Ufak sıkıntılar abi. Ve şimdi oyundan <laughs> aşağı düştüm. Oyun şu an beta'da olduğu için bu şeyler normal açıkçası. O yüzden hemen tekrardan gidelim o zaman biz. Tekrar ben geldim abi. Az önce ufak bir sorun oldu da kusura bakmayın. <laughs> Bizim hangisi ya oyun, bu mu? Heh tamam abi, eyvallah. <laughs> Şimdi hemen tekrardan götürelim. Şimdi oyunumuzu buradan abi direkt satışa götüreceğiz. Satışta nereden yapıldı tam hatırlamıyorum. Dur şuradan navigasyon vardı sanırsam. Nerede? Heh şuradan. Şuraya gideceğiz abi. Yok ne? Anında şuraya gitmemiz lazım.
Allah ne oluyor arabaya? <laughs> Uçuyoruz. Aha da geldik, şimdi yukarı çıkacağız ve aha tam olarak burada satmamız lazım. Selamünaleyküm abicim, ne yapıyorsun? Yine ben geldim. Hemen şimdi şuraya oyunumuzu bırakalım ve satışlar başlasın abi. Hadi bakalım. Hop, onu yayınlıyoruz ve bakalım. Artı 4 fan geldi direkt. 4 tane daha fanımız var. Güzel abi. Satışları nereden göreceğiz? Buradan göreceğiz. Aha, 8 kişi almış bile, çok iyi. Sanırsam şu an daha satışların ikinci günündeyiz. 8 kişi güzel abi. Bunlar satıla dursun. Ben de o sırada evimize döneyim hemen. Oh, 16 kişi satın almış. Oh güzel güzel. <laughs> Ve aha da oyunumuz için şeyler geldi abi. Toplam 16 tane satılmış ve güzel. Yani ilk 400 para kazanmışız. İyidir abi. <laughs> Şimdi hemen tekrardan ofise gidelim. Şimdi bu paralarla bir şeyler alacağız. Bakalım, galiba bilgisayarı falan upgrade etmemiz lazımmış. Ofisim güzel ofisimize hemen geldik abi. Şimdi paralarla ne yapacağız? Bizden burayı upgrade etmemizi istiyordu. 600 parayı artık upgrade ettiğimiz zaman 2 level oldu ve standart setup ve bu artı şey açıldı abi. Makine açıldı da ne yapacağım ben bunu be? Ne işime yarayacak bu? <laughs> Burada dolaşan bedava bir eşya öğrendim. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Kocaman masa, ben bunu nereye sığdıracağım be? <laughs> Yani evin içine koysak hiçbir şey kalmayacak. En iyisi biz bunu koymayalım şimdi. Ne işe yaradığını da bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir bakındım ama yapabildiğimiz başka herhangi bir şey yokmuş. Yani yine oyun yapacağız abi hızlıca. Hemen o zaman yapmaya başlayalım. Bu sefer de abi RPG oyunu yapalım bakalım. Hayvanlarla alakalı olsun. Nasıl bir alaka var bilmiyorum ama bu oyun adı da Noob Game olsun abi. Belki daha çok satar böyle oyun. Ne bileyim. <laughs> Garip garip şeyler deniyorum bakayım. Yine maalesef çok fazla böyle farklı bir şey yapamayacağız sanırsam. Yine aynı şeyler abi hep gördüğünüz gibi. Hızlıca bitirelim o zaman bu oyunu da. Oyunumuzun hikayesini çok güzel yapacağız arkadaşlar bak. Oyunun hikayesi en önemli şeylerden biridir. <laughs> Her şeyi ona bastım. Umarım işe yarar. Yoksa battık galiba. Burası sanırsam bizimkinin mutluluğu düşmüş. Bunu ne yapacağız be? Aa, mutluluğu 3 düşmüş de ne olacak abi? 3 düşsün. Benimki daha çok düştü. Boş ver. <laughs> Tatile falan götürmemiz gerekiyordu. Bu arada bu bozulmuş mu? Aa aynen. Ana bozulmuş, şimdi bunu düzeltmek için şey yapıyoruz abi. Böyle yazdık bir şeyler düzeldi. <laughs> Bu ne be? Su dispenser'ının şeyi var. Mutluluğu var. Bu ne abi? Al doldurayım seni. Mutlu mu ediyorum? Ne yapıyorum harflere basınca? Neyse. Ve oyunumuzun şeyleri çıktı da. Niye bu kadar kötü oldu be? Niye kimse sevmiyor? 3 mü? Neyse bak. Senin Bloxco magazin kimse bilmem ama sen iyi puan verin. <laughs> Şimdi tekrardan aynı şeyleri yapacağız. Gidip oyunumuzu fabrikadan almamız lazım. Dediğim gibi oyun daha beta'da olduğu için büyük ihtimal çok şey eklememişler. Yani birazcık da açık konuşmak gerekirse ilk başta aynı şeyleri yapıyormuşuz gibi geldi. Çünkü para yetmiyor, hiçbir şey anlamadım ki ben. Level atlamamız lazım ama maalesef level de çok az atlıyoruz. Yani iki tane oyun yaptım, 17 XP aldım sadece. Benim oyun gelecekti. Bir an oyunumu kaçırdılar sandım, güzel. Abi bir tane daha geldi. Nasıl alacağım ben bu kadar oyunu? Bir sürü oyun geldi de ben onları nasıl götüreceğim anlamadım. Acaba sürekli git gel falan mı yapmamız lazım? Abi bu arada takipçim çok güzel bir yol buldu ha. Buradan direkt gidiliyormuş, güzel. Sanırsam o da benim oyunumu aldı. Anlamadım ama gidiyoruz birlikte. <laughs> Göreceğiz şimdi ne olduğunu. Selamünaleyküm abi, biz geldik. <laughs> Her gün oyun çıkartıyoruz ama sorun yok ya. Hemen şöyle satışa koyalım abi oyunumuzu. Ve arttırılmaya başlayacaktım. Abi bir tane fan kaybettik abi. Arkadaş o kadar da kötü değildi be oyun yani. Şimdi şey yapmayın arkadaşlar. Beni mutsuz etmeyin. <laughs> Hiç mi beğenmediniz be? Vay arkadaş valla.
Ayıp ettiniz. Ben size... Bak bir tane daha gitti. Allah Allah. <laughs> Burada araba galerisi varmış bu arada. Dur buraya bakmak istiyorum bir. Belki güzel bir araba alabiliyoruzdur. En ucuz araba buydu zaten. Bu arada oyunumuzun şeyleri gelmiş. Ve 200 para kazanmışız <laughs> sadece. Bu arabalar sayesinde daha fazla kutu taşıyabiliyoruz. Mesela 1000 tane şu B parası diye bir şey var abi. Bunu ben Robux'la alabiliyorum ama yani bilmiyorum abi ya. Oyun gerçekten şu an bir tık buglu gibi. Çoğu şey çalışıp çalışmadığına emin değilim gerçekten çünkü. Neyse biz normal yapmaya devam edelim en iyisi. Son bir kez daha oyun yapacağım. Ondan sonra da eğer farklı bir şey olursa devam edeceğim duruma göre. Hop yine biz geldik abi. Şaşırdınız mı? Hayır. <laughs> Her gün itinayla oyun yapılır. Şimdi buraya upgrade etmek için de 2400 para lazımmış. Birazcık para mı alsak acaba ya? Yapalım o zaman. Birazcık para alalım. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir 500 tane B parasından alıyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu parayla da abi buradaki paralardan alabiliyoruz. Hemen şöyle alabildiğim kadar şunlardan alacağım abi. Sanırsam bir kez mi alabiliyormuşuz? Ne oldu be, benim param daha fazla vardı. He, bir sürü almışım yanlışlıkla, bir sürü tıklamışım. Neyse sorun yok. Hemen şimdi buraya upgrade ediyorum. Ama he, buradaki makine yapmadığımız için yapamıyormuşuz. Tamam yapalım abi, ayıpsın. Sen yeter ki iste ya vallahi. <laughs> Şimdi bizden bunu yapmamızı istiyormuş. Ayıpsın kardeşim hemen yani. Sen yeter ki iste, hemen şunu buraya koyalım. Artık ikinci upgrade'i de yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yo yapamıyoruz. Yani standart setup da yapmamız lazımmış. Ben onu yapmadım mı ya? Yok galiba yapmamışım, neyse. Bunu da hemen şuraya koyalım abi. Bu arada <laughs> takipçimiz de arkadan bakıyor. Tamamdır. Artık sanırım upgrade edebiliyoruz. Güzel. Ve yeni level'e geçtiğimiz için şu an bize iki farklı şey açıldı. Bunlar da bayağı pahalıymış bu arada gerçekten. Burada kasamız var abi. Bu ne? Mesela bunu upgrade etsem ne olacak? Yani pek anladığım değil ama yani. <laughs> Şimdi buraya hemen bir işçi atayalım. Şuradan Scott adında bir işçimiz varmış. Bunu yapalım abi buraya. Yıllık 700 para verecekmişiz buna. Hoş geldin kardeşim. İyi çalışmalar kardeşim. Şimdi başka ne alabiliriz diye hemen bir bakmak istiyorum. Mesela yeni bir ofis alabilir miyiz acaba? Nasıl alacağım bilmiyorum ama. Ofisi yenilemeye çalışırken abi bir tane boks torbası <laughs> buldum. Ne alaka bilmiyorum ama. Hadi bundan da alalım bari. Bir tane de şöyle bir masamız varmış. Hadi bunu da alalım bakalım. Her şeyi aldık da bu ne kadar büyük bir masa ya. Tipe bak. Bizim artık yeni bir yere geçmemiz şart oldu çünkü sığmıyoruz abi. Çok kalabalığız burada. Mesela şuradaki arkadaşımız arkaya doğru kendi yerini büyütmüş. Ama ben nasıl büyüteceğim? Bana da öğret. <laughs> Neyse abi biz oyunumuzu yapmaya devam edelim. Nasıl yapacağımı gerçekten bulamadım. Bu arada sanırsam level 3'e de çıkartabiliyoruz aynen. Hatta çıkartmış da olalım. Mikro dalga geldi, bir de yazma tahtası falan geldi. Garip garip şeyler geliyor. Neyse. Biz en iyisi oyunumuzu yapalım abi. Biz işimize odaklanmamız lazım. Bu sefer aksiyon oyunu yapacağım. Aksiyon oyunları seviliyor. Yarışı aksiyon oyunu bence güzel olacaktır. Crazy Car. Crazy Cars adında bir oyun yapıyoruz bakalım. Şöyle yeşil olsun teması ve herhangi bir şey seçemiyoruz. Yani aynı şeyleri seçiyoruz. Ulan ne zaman açılacak bende ya? Arkadaş vallahi. Mesela bak burada erken erişimde bir şey açtım. Ya bu yeni açılmış. Level 2 olduğumuz için açılmış sanırsam. İyi bari bunu kullanabiliyoruz. En azından farklı bir şey kullanabileceğiz artık. Ve hemen şöyle oyunumuzu yapalım artık bakalım. Şuna baksana harıl harıl çalışıyoruz, tiplere bak. <laughs> Burada baksanıza abi kodlamamız 228 puan oldu gerçekten. <laughs> Baya güzel bir oyun olması lazım. 10 üzerinden böyle 20 falan gelmesi lazım bence bu oyuna. Ve oyunumuzun puanları geldi. Niye bu kadar az be puanları? Biz oyuna baya güzel. 5 mi? 6 mı? Nasıl ya? Aa! Vallahi deli olacağım ha. Neyse satmaya gidelim bari.
Ya çok gıcık oldum ama ya benim oyunumu beğenin ya. Benim oyunum güzel ya. <laughs> Benim oyunum da oynayın. Bu arada biz galiba yanlış yapıyoruz. Ben çünkü sürekli abi geliyorum buradan bir tane sandık götürüyorum sürekli. Aslında daha fazla götürmemiz lazım bizim. Mesela bak gelecek mi bir tane daha? Aynen bak. Büyük ihtimalle şu arkadaki de benimki. Ama alamıyorum. Nereye koyacağım be? Tek tek he. Sanırım satmaya gidip geleceğiz abi sürekli. Yani ben normalde bir tane kutu götürüyorum. Sonra yeni oyun yapıyordum. Aslında bunu yapmamamız lazımmış. Gidip ilk başta kutuları bitireceğiz. Ondan sonra yeni oyun yapacakmışız da arabamızın kapasitesi olmadığı için artık böyle yapacağız şimdilik. Neyse sorun yok. Öğrenmiş olduk, öğrenmiş olduk abi, sorun yok. <laughs> Hatta hazır gelmişken belki buradan bir araba da alırız. Şimdi abi yeni oyunumuzu satalım. Çok beğenilmedi yine maalesef ama üzüyorsunuz beni ya. Oyunumu oynamıyorsunuz. <laughs> Hemen şöyle şöyle koyalım abi, tamamdır. Oyunumuz satışta arkadaşlar. Ne yapıyorsanız yapın ve 8 tane fan geldi. İyi bari. Kaybetmedik en azından. Şimdi gidip buradan güzel bir araba alacağım diyecektim. Bu fiyatlar ne be? Oo, bu ne? <laughs> Bu pahalıymış. Bu ne be? Tersten mi azaldı bunlar? Vallahi tersten azaldı fiyatlar ha. İçeride daha da pahalıları varmış. Dur o zaman biz galiba şu pick-up'ı alabiliyoruz aynen. 4 tane küçük kutu taşıyabiliyormuşuz bununla. Burada oyunumuz toplam 43 kez satılmış ve 1000 para kazanmışız. Oldukça güzel. O zaman ilk videoluk bu kadar olsun. Normalde bu kadar tutmasını beklemiyorum ama oyunu sevdiler sağ olsun arkadaşlar, oynadılar. <laughs> Eğer devam isterseniz buna devam edip çok güzel arabalar alıp bayağı güzel oyunlar yapmaya çalışırız. Ofisimizi de büyütürüz. Bayağı gelişmeye çalışırız yani kısacası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunlara devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videomda anında haber olmak istiyorsanız da abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.